Şimdi Euro gevşemeye başladı. Euro neden gevşiyor sorusunun cevabını merak ediyorsanız sebebi çok net belli. Trump'ın Avrupa Birliği'ne açıkladığı tarife. Tarifeden kaynaklı bir geri çekilme var. Siz de fırsat rakamı arıyorsanız eğer Euro'ya geçiş açısından fırsat rakamlarını grafiklerde birazdan kenarda da göreceksiniz. Fırsat rakamları karşınıza gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle 1.18'lerdeyken 1.16'lara kadar geri çekilmesi beklentimi ifade ettim. Bu geri çekilme beklentisinin sonucuna geldik. Ama devam edecek mi ya da bu süreç sürecek mi kısmında aslında biraz da siyasetten bakmak lazım. Çünkü Avrupa Birliği de eğer ki Amerika'ya bir tarife açıklar ve bu savaşı sürdürme niyetinde olurlarsa elbette ki bir kriz sürebilir ama bundan geri adım atıp anlaşma evresine gelirlerse çok hızlı bir şekilde tekrardan 1.18'lere ve daha yukarısına benim yıl sonu beklentim olan 1.25'lere gelmesi sonucuyla karşı karşıya kalacaktır. Buradaki ana nokta bu. Dolar TL tarafında ise 40 TL'nin üzerine geldik ve piyasalardaki en büyük sorulardan bir tanesi merkezin faiz indirip indirmeyeceği konusu. Merkez faiz indirebilir mi sorusu artık bir gerçek soru haline geldi. Çünkü merkez faiz indirme aşamasına geldiğinde vergiyi artırdıkları için, stopajı artırdıkları için bu sefer acaba mı sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi Merkez Bankası faiz indirmek istiyor ama hükümet de vergi almak istiyor. Her şeyden vergi almak istiyor. Yani nefes alsanız ondan vergi almak istiyor. Bunun karşılığında da biliyorsunuz ki faiz kazancının da stopaj vergisi var. Bunu da vergiden kayıp olmaması açısından da faizi düşürmediklerini düşünüyorum. Yani aslında yine kendilerini düşündükleri için faizi düşürmüyorlar. Ama bu da piyasaları hem geriyor hem de siyasi anlamda bu baskı unsurunun devam ettiği ortamda yüksek faiz aynı zamanda şirketleri de zor duruma sokuyor. Bunları aslında birlikte düşündüğümüzde kendi krizimizi tekrar yaratabilme potansiyeline sahip olduklarını, eğer faiz indirmezse bu sonuçla çok uzak bir zaman diliminde olmadan karşılaşacağımızı düşünüyorum.